Hepinize merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, MasterChef 2025'te üçlü düellolara devam ediliyor ve üçlü düellolardan bir diğeri de Muhammed, Yunus ve Yusuf'un yarışıydı. Bu yarış sırasında yarışmacılar yemeklerini yaptılar ve saç tava yaptılar. Muhammed ise yemeğini ocakta bıraktı. O anlık heyecanla ocaktan almadı, tahtanın üzerine koyuyor bildiğiniz gibi yarışmacılar ve Muhammed bundan dolayı elendi ve şefler yemeğin tadına bakmadan elemek zorunda kaldılar Muhammed'i ve diğer iki yarışmacı arasından Yunus ve Yusuf arasından ise şeflerin en beğendiği tabağı yaparak final turuna geçmeye hak kazanan isim Yusuf oldu. Yusuf'u tebrik ediyoruz. Final turuna geçti. Bakalım ana kadroya kalabilecek isimlerden biri olabilecek mi? Gelişmeleri yine göreceğiz ve sizlerle paylaşacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.